Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Metro Exodus 2033 oynuyoruz. Evet, oyun tarzı biraz Call of Duty'ye benziyor.
Open the door. I'll cover you.
Open the door dedi. Dur bir konuşacağım bir önce, tamam mı? Abuzittin.
Abuzittin.
Konuşacağım biraz, tamam mı?
Bunun adı Abuzittin bunun adı.
Bekle. Evet arkadaşlar. Oyunu anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir oyun.
See the doorway.
Bu arada ben de varım, beni tanıtmadı. Ben de varım. Merhaba.
Aa, Hüseyin Kaya var.
Use the accelerating system to open the gate.
Kaya. Şöyle. Vallahi bütün işi ben yapıyorum. O Abuzittin hiç yapmıyor. Hadi gidelim. Ben buradan eşya toplayacağız galiba.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Medpacks.
Dün ne olduğunu söyleyecek misin?
Ha,
Ready, Artyom?
Söylerim. Ha tamam.
Follow me.
Arkadaşlar dünkü olayda maalesef bunu çekerken ben kaydı yanlışlıkla montaj yaparken sildim.
Okay. Up we go.
Evet, ışığı kaçtık burada.
Işığı kaçtık burada.
Yani montaj yaparken bizim çektiğimiz 19 dakikalık neredeyse bir videoyu sildi.
Evet, bir de 30 dakika montaj yaptım.
Evet, bir de 30 dakika montaj yaptım.
Ama silindi.
Before we leave the surface, put your gas mask on.
Bayağı fazlaydı.
Without it, it'll be like...
Evet, G mask dedi.
We're almost there. This is the Korolev Performance Hall.
İlerliyoruz.
It's very close to the tower.
Oy. Oha, o neydi kız?
Suki,
Oha.
Oha.
here they come.
Aha biri geldi. Orada kurt adam var.
LMB şut.
LMB şu.
Bu arada bunun konusunu da anlat ki bilsinler ya.
Tamam.
Tamam.
Evet, konusu arkadaşlar.
Evet, konusu arkadaşlar.
Şu anda Moskova'da, yani Rusya'da geçiyor ve dünya üzerine bir tane hastalık yaymış durumda ve bu böyle kurt adam tipli şeyler bize saldırıyor bu hastalıkla ve insanlar yerin altında yaşamaya başlıyor. Reload yapıyorum burada.
Reload yapıyorum burada.
Yani o virüs ona geçti mi insanlar kurt adam oluyor.
Evet. Ben anladım bu yani.
Evet. Ben anladım bu yani.
Evet.
Evet.
Hadi aç.
Give it a pull.
Yardım mı edeyim?
Yani bizim buradaki amacımız yani insanları korumak gibi bir şey galiba.
Yardım mı edeyim?
Evet.
Evet.
Anuka. Quickly tap. E'yi basılı mı tutacağım
Quickly top.
Hadi
E'yi basılı mı
yoksa basacağım mı?
açın artık.
tutacağım yoksa basacağım mı?
Bilmem ki, E'ye bas, E'ye.
Valla E'ye
Heh.
Valla E'ye bas.
<laughs> Al kırdın kırdın.
bas çek yapacakmışım.
<laughs>
<laughs>
Bak burada da kesin vardır bak ya.
It is Artyomshka. Our
Abuzittin.
Abuzittin.
Abuzittin'in içinden geçiyorum.
Abuzittin yapsana.
Abuzittin'in içinden geçiyor.
Abuzittin'e yapsana.
Maske var.
Maske var.
Eğil eğil yap, eğil eğil. Eğil de.
Get the tower, get the group
Bekle.
Bekle.
Mesela bence sen çık korkarsın.
Mesela bence sen çık korkarsın.
Arkadaşlar bu arada bu kurtların ya sadece böyle insan hali değil uçan halleri de var.
Aynen.
Aynen.
Bu ne lan? Ha.
Canavarlar falan var.
Canavarlar falan var.
Araba.
Eziyordun lan beni. İnsan ol biraz.
Glad to see you, Colonel.
Glad to see you.
Ehliyetini bakkaldan mı aldın lan?
Glad to see you.
Listen.
O dinle falan.
Oo, dinle.
Yo. Hell. Listen. Dinle.
Form a circle.
Form a circle. Oha geldiler.
Ne, kimler geldi?
Onlar.
Ha, canavarlar mı?
Onlar.
Evet.
Evet.
Ha.
Take calm.
Ben şu lazeri sevmedim ya.
Yani. Abi bunlar etrafımızı
Aha.
Abi bunlar etrafımızı sarıyor.
sarıyor.
Hı hı.
Saldırmıyorlar.
Saldırmıyorlar.
Hı hı.
O ne lan? Ne saldırıyor?
O ne lan? Ne saldırıyor?
Nasıl saldırmıyorlar?
Abi bana ne saldırdı az önce?
Abi
Ne? Ay.
Aha bak arkadaşlar bakın şu yukarıdakiler. Uçan kurtlar.
Yok başka yok. Oy devirdi. Evet. Evet ilk bölüm bitti.
Life was never easy in the tunnels.
Bu arada biz 3-4 bölüm gidelim. Her bölümde bir.
Aynen.
Aynen.
Bak bak. Las Vegas. Las Vegas var bak burada bak.
Aynen. Göbekli Tepe.
Bak bak.
Aynen. Göbekli Tepe.
<laughs> Göbekli.
Saat Kulesi.
Saat Kulesi.
Las Vegas nerede lan?
Venedik.
Venedik.
Ha, bakın Las Vegas,
İşte burası.
İşte burası.
Las Vegas. Ya da Brezilya'da olabilir bilmiyorum.
Yok ya Brezilya
Yok ya,
Bunlar ne?
değildir. Bu
Brezilya değil.
Bura nere?
ne şimdi? Saat Kulesi.
Bu ne şimdi? Saat Kulesi.
Asıl Saat Kulesi bu.
Ha,
Asıl Saat Kulesi bu.
Hakiki.
Saat Kulesi.
Hakiki.
Çok iyi.
Artyom!
Artyom.
<laughs> Awake at last, I see.
Bizim ismimiz bu herhalde.
Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Tamam.
Komutandı galiba o.
Evet.
Evet.
Let's go, Artyom.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ben arada sırada mikrofonu kapatıyorum da benim kapatıp kapatmadığımın sesi geliyor mu?
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Ha tamam iyi.
Alex.
Alex.
Yes, Nikolai?
Kanka şuna bir yapsana eğilip eğilip eğilip.
Yes Nikolay.
Yes, Nikolay.
Şuna şuna ha, doktora doktora. Eğilip yapsana.
What more can we do?
<laughs> Salak. Öyle değil.
<laughs>
<laughs>
We'll see what Hunter says.
Hunter says ne lan?
Understand, anladın mı demek değil mi?
Understand, anladın mı demek değil mi?
Bilmem galiba. Aa bak. Şu adamın yanında geçme bak.
<laughs> Geçen gün sıkıştıydım orada.
<laughs> Geçen gün sıkıştıydım orada.
Biz videodayken arkadaşlar bu adamın yanında sıkışmıştık. Yani bizi
Aynen.
Let's go, Artyom.
bırakmadı.
Aynen.
Let's go Artyom.
Let's go Artyom.
Ne yapacağız?
Neyse.
Neyse.
Girdik.
Evet, giriyoruz şu anda enteresan bir yere.
Evet. Giriyoruz şu anda enteresan bir yere.
Merhaba diyor. Kanka kapının önüne gitsene be.
Kanka bak elektrik.
Dur oraya değil lan, kapının önüne.
Kanka bak elektrik.
Kapının önüne git, kapının önüne. Şimdi kapıyı açacaklar.
It's Hunter.
Galiba, bilmiyorum.
Mutants don't knock first. Open the damn gate.
Aha.
Open it falan dedi.
Open falan dedi.
Kapı.
Oğlum ne yavaş açıyorsunuz ya.
Oğlum ne yavaş açıyorsunuz ya.
Ya. Aha. PUBG.
Alayım lan.
Alayım lan.
Ben alayım.
PUBG'den gelmiş lan.
Ben alayım.
<laughs> Drop
Evet kanka.
Evet kanka.
getirmiş.
Maden çıkarıyor bunlar,
<laughs>
Maden çıkarıyor bunlar, madenci.
madenci.
Yok lan.
Thanks.
Dışarıdan gelmiştir.
Now close your gate.
Ya hava kuvvetleri galiba, bilmiyorum.
Olabilir.
PUBG'den drop getirmiş.
Evet.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Bunlar ikisi galiba asubay gibi bir şey ya.
Hello hello.
What's happening in the outside world
Hello hello.
Benim elimle sık lan.
these days?
Olur.
Not much.
Olur.
Most of what I hear is about exhibition and the undead
Niye sıkmadı lan o?
Ne bileyim.
infesting your tunnels.
Ne bileyim.
Yemeğin içine baksana.
Bakalım.
Artyom, I met a
Bakalım.
Ha, sadece su
Ha,
trader selling old
kaynatıyor.
sadece su kaynatıyor.
postcards of New York City.
Aa, elektrik yeri.
Bir şey yemiyorlar.
Aa, elektrik yeri.
Elektrikli oynayabiliyor musun ya?
Yok.
These are not the usual mutant creatures.
Yok.
This is something else.
Buradan loot yapabiliyor muyum lan?
Buradan loot yapabiliyor muyum lan?
<laughs>
Bunlar var uzun bir süre konuşur ya.
Bunlar var uzun bir süre konuşur ya.
Çalışsana bakalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Anons geldi az önce.
Aa kanka.
To the tunnels.
Anons geldi az önce.
Hunter.
Alex, we must stay here and defend the hall.
Kanka Halibo arıyor.
Tamam.
All right, Artyom,
Tamam.
Go, go, go!
quickly, get a weapon.
Ne yapayım?
Gelsin bize.
Gelsin bize.
Tamam.
O ne lan? Oo. Kaka altı patlar buldum.
Damn, they never come this far into this station.
Başka var mı lan?
It's the hospital. They smell the blood.
Bekleyelim. Daha gelir bunlar. Kanka orada mısın?
Kanka.
Efendim?
Halibo gelmiş de savaş topuna geçelim mi?
Olur, bekle.
Tamam gelelim.
Çatışma sahnesini çekeyim.
Videoları buraya kes ha. Buraları kes.
Kesmeyeceğim.
Ha niye? <laughs> Ya kes.
İşte.
Ha niye?
İşte.
<laughs> Ya.
Her şeyi yayınlayacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim özelimizi bile yayınlayacak.
Oy.
Hadi hadi Halibo bekliyor, hadi gel.
Tamam, bekle. Oy.
Tamam ben savaş topuna geçiyorum.
Oy abi akın akın geliyorlar.
Oğlum buraları kes ya. Durdur oğlum, durdur şu anda.
Kanka. Aa, bekle, mermim bitti.
Are you all right?
İyiyim.
Ha durdur.
Ya kanka hayır dur. Buraları bu arada kesmeyeceğim.
Then I shot this one. No dark ones.
Ya özelimizi niye yayıyorsun ya?
Just the usual
Allah
Şu anda
tunnel trash.
Allah.
kayıttayız.
Even when you don't see them, the dark ones are there.
Ya <laughs> ya yapma, hayır kes oraları.
Tons.
Evet arkadaşlar.
Alex, we must stay here and defend the hall.
Anons yapıldı az önce harika bir şekilde yalnız.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Artyom, ben buradan mı gideceğim? Lan.
Artyom, get a weapon.
Ha. Ne? Silah.
Damn, they never come this far into this station.
Lan silah var burada. Altı patlar.
It's the hospital.
Altı patların ne?
They smell the blood.
Aa, 6 tane mermisi varmış.
Ne oldu lan? Kimler geldi?
Canavarlar geliyor, bak izle.
Aa bak alarm çalmaya başladı.
Evet.
Aa bizim de bir silahımız var.
Evet, altı patlar. Ya oradan buldum. Anne geliyor.
He. Lan. Aha geldi.
Şöyle onu mermi harcamayayım.
Biz önceden...
Biz bıçakla daldıydık ya.
Aynen aynen. Arkadaşlar biz önceden bu videoyu çekmiştik.
Evet.
Yanlışlıkla Mikail montaj yaparken videoyu sildi.
Evet.
Biz silahın olduğunu bilmiyorduk. Biz bıçakla şey yapıyorduk.
Aynen, biz bıçakla daldıydık.
Ağzına sıçayım, unutmuş.
Şöyle V ile.
Bıçağı bile daha zor öğrendik. Öldükten sonra öğrendik. Güçlü silah aslında elindeki.
Evet, tek atıyor da değdirebilirsem o da.
Baksana. Şöyle bir şey var galiba, ben fark ettim. Dün oynarken fark ettik.
Abi ne oldu? Evet.
Bıçakla adamın kafasını tek atınca ölüyor.
Aynen.
Adamın diyorum ya. Şey kurtun.
Aynen. Bu arada o videoyu aynen montajlarken silmiştim. Lan ne oldu? Niye sıkmıyor?
İnşallah. İnşallah bu da öyle olmaz. Lan bizim adamın elinde saat mi var?
Olabilir.
Kanka ben sıkılıyorum.
Aynen oğlum. Oyuna bak, Rolex saat getirmişler. <laughs>
Oha kanka, şeyin, canavarın eline bak.
O ne yapıyor lan? Niyetini ben anladım kanka onun.
Ben de.
Bir dakika şunu doldur hemen.
Lan bu Mesut komiserin silahı.
Aynen. Mesut Komiser oley.
<laughs>
Daha nerede lan?
Aa, kanka.
Beyler benden başka tıkınan var mı? Tıkınan var mı?
Are you all right?
<laughs> Kanka bence biz bu kendi
Ne?
Ne?
The Dead Eye shot this one.
karakterimize Mesut Komiser diyelim.
Olur. Ama Artyom bizim ismimiz.
No dark ones here. Just the usual tunnel
Kanka ben yemek yiyorum ya.
Evet.
Tıkınıyorum.
trash.
Ha.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there.
<laughs>
Kanka buradaki Rıza Baba.
<laughs>
That's their weapon.
Şu yanındaki de Hüsnü.
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
Kanka şu fotoğrafa baksana be. Başka bir şey gözüküyor sanki.
Dark Ones are not simple mutants.
Tamam.
They're Homo
Tövbe tövbe.
Tamam tamam.
Novus.
Tövbe tövbe.
Tamam, düşündüğüm şey değil.
Patates o. Patates, patates.
Çok düşündüğüm şey değildi.
You heard about survival of the fittest? Guess what?
Kanka şu kurtları incelesene bir yüzlerine bakalım.
Bekle.
What's happened to you, Alex?
Bekle.
You can go like
Lan kurt
Baksana.
lambs to the slaughter.
lan biz buna kurt dediydik.
Come into whatever
Biz buna kurt dediydik.
Bu kurt değil lan.
life I got with teeth and claws.
Lan
And I'll take no
Lan
kazıklandık.
Homo
kazıklandık.
Hani bunlar kurttu?
Novus with me.
Kazıklandık.
Hani bunlar kurttu?
Ama kurt diyelim biz onları,
You think you're some old movie cowboy?
Ama bak kanka bu daha net.
kurt diyelim.
Ama bak kanka bu daha net.
Oy kanka burnuna
Köpek balığına benziyor bence.
Oy kanka
bak.
He's broken. Their minds gone.
burnuna bak.
Köpek sıksana bir.
Evrimleşmiş köpek balığı. Büyük köpek balığı.
Sık bir ona, sık sık.
Evet.
Ya.
Evet.
Geri dönüyor şu anda.
Geri dönüyor şu anda.
Nereye koşuyoruz lan? Buraya ağır çekim alıyorlar ya. Sanki çok bir şey varmış.
Evet.
Evet.
Yok hiçbir şey yok aslında.
Yok, hiçbir şey yok aslında.
Evet.
Bak aa, bizim hastalarımız mı öldü yoksa biz dışarıda mıyız?
Evet.
Şu anda galiba metroya girdik.
Şu anda galiba metroya girdim.
He tamam. Aa, bazı kişiler ölmüş.
Aynen. Evet.
Kanka tıkınırken izlemek çok iyi.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter.
<laughs>
I must go recon the situation.
Evet.
Listen carefully, Alex.
Kanka bir gün de canlı yayın açalım, orada yapalım.
If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller.
Olur.
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you.
Vay.
I trust everything to you out there.
Kanka tıkındığım halde açın lan.
Don't let me down.
Ben de açım.
Eğer bu
Ben de.
If we are to survive, this threat must be eliminated,
video fazla izlenirse ve fazla like gelirse inşallah canlı yayında da yaparız.
Evet. Cuma'ya kadar 7 like
no matter the cost.
Cuma'ya kadar 7 like gelirse ikinci bölüm gelecek.
gelirse ikinci bölüm gelecek.
Understand?
Evet.
O zaman toplayalım kanka bir bölüm daha.
Evet arkadaşlar,
Bir bölüm daha.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edemiyor.
kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Burada bitireceğiz.
Burada bitireceğiz şu anda.
Şu anda. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir sonraki
Hoşça kalın.